Ben bir gün okuyorum şeyden, e, Kastamonu hayatından diyor ki Üstad orada, Seddi Zülkarneyn'in tahribiyle Yecüc ve Mecüclerin dünyayı fesada vermesi gibi Seddi Kur'an'ın tezelzülüyle Yecüc ve Mecüc'ten daha dehşetli hayatta ve ahlakta bir anarşistlik baş gösterdi. Bak, hayatta ve ahlakta. Ha. Yecüc Mecüc ne yapıyormuş? Gidiyor adamların ineklerini alıyor, koyunlarını kapıyor, garat ediyor, garat ediyor. Bunlar ise bu Yecüc bu asırdakiler hem canını alıyor, hem ahlakı bozuyor, hem de perişan ediyor. Dedim ya bu Yecüc Mecüc kim olabilir? Yecüc Mecüc. Ha, anarşistlik diyor. Anarşist dediğine göre dedim, o anarşistlerdir. P K K. Onlar Yecüc Mecüc. Harp var. Yecüc Mecüc. Bunlar da P K K. Sonra ayeti okudum. Ayet Kur'an'da. Ve izâ fütihat Ye'cücü ve me'cücü vehum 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 var.
Min kulli had ve hum hadebin yensilun.
Vehum min külli hadebin yensilun. Allah Allah.
Hadeb.
Allah Allah. O gün diyor kapılar açılır.
Ya.
Kapılar açılır. Şimdi kapılar açılır ne demek? Bakın kanun kapıları da var. Kanunlar çıktı. Bu adamlar hapisten çıktı. Milletvekili oldu. O karı marı var ya hani.
Kapılar açıldı.
Polise polise tokat attı.
Evet.
Kapılar açılır diyor bak. Kapılar açıldı. Kanun kapıları açıldı.
Daha.
Onlar ne oldular? Gel der H D P talebe oldular.
Hadi.
Hadebin yensilun.
Hadebin yensilun.
<laughs> Daha ne desin? Hadep ne demek? Dağ, tepe, mağara. Aç tefsire bak sen. Nereden çıkıyorlar bunlar? Abar Dağı, Kobar Dağı, Kandil Dağı, Şeytan Dağı. Dağdan koşuyorlar böyle. Hadep, şey, yensilun demek koşarlar.
Allah Allah.
Ya tabii. Ve nüfika fissuri fe izâ minel ecdâsi ilâ rabbihim yensilun.
İlâ rabbihim yensilun.
Mezardan çıkanlar o cesetleriyle Rablerine koşarlar bir hesap vermeye. Bunlar da hadebin yensilun. Sonradan bu hadebi duydular herhalde, ben birkaç yerde konferanslarda falan. Çünkü ben böyle perdesiz konuşurum. Sonra B D P yaptılar. Ama gene aynı.
<laughs>